Cennetten de, dünyadan da, tüm lezzetlerden de vazgeçirecek bir zevk var. O da nedir biliyor musunuz? Allah'ı hissetmek. Nasıl olacak ya? Tamam da Allah hissedilir mi? Allah somut bir kavram değil ki. Ben şimdi bunun soğukluğunu hissettim. Tahtayı hissettim, ışığı gözümle hissettim, yemeğin tadını dilimle hissettim, kuşun sesini kulağımla hissettim ama Allah'ı neyle hissedeceğim? Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Hayırlı geceler, geceniz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin. Şu muhabbet de aslında aynen ibadettir, derstir. Çünkü Cenab-ı Hak üç şey içinde cennetin lezzetini arayın buyurmuş hadis-i kutsi'de. Bunlardan bir tanesi de Allah için bir araya gelen insanların birbirleri yaptıkları sohbetler ve muhabbetlerin içine Cenab-ı Hak cennetin lezzetini akıtıyormuş. Ta ki bizi o lezzetlerin peşinden cennetine hapsetmek istiyor. Şu beraberlikte, şu muhabbette, şu ortamda, şu samimiyette tam bir cennet lezzeti var. Burası da tam ahir zamanın karanlıkları içinde nurla aydınlanan bir cennet bahçesi. Cenab-ı Hak ruhlarımıza bunu hissettiriyor. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak şu bahçelerden, şu beraberliklerden nasibimizi kesmesin inşallah. Şimdi biraz önce aklıma geldi de şöyle salondaki muhabbeti, insanların birbirleriyle muhabbetlerini, sonra simalardaki ifadeler, tebessümler, memnuniyetler, huzur ifadelerini görünce dedim ki Allah Allah ya, insan hakikaten şöyle mekanlar, şöyle beraberlikler, böyle bir dava için, böyle bir gaye için bir araya gelmek olmasa, herkes hayalinden geçirsin. Hangi ortamda bu lezzeti almamız mümkün ya? Nerede şu cazibe, nerede bu huzur, nerede bu güzellik, nerede ruhların hoşuna giden şu muhabbet? Çünkü insanların ruhları menfaatsiz muhabbete aşıktır. O yüzden mesela dünyada hiç şüphe etmediğiniz sevgi ancak ve ancak annenizin sevgisidir. Niye? Çünkü hiç karşılığı yoktur da o yüzden. Karşılık asla beklemez. O yüzden de ruha en lezzetli gelen, en tatlı gelen sevgi odur. İşte şu beraberlikte de o lezzet var. Cenab-ı Hak cennetin lezzetini akıtmış. Şuradaki şu cıvıl cıvıl beraberlikten semaya yükselen nurani bir, değil mi? Amudu nurani dediğimiz nurani bir hat var. Nurani bir sütun var. Nasıl diyor? Yeryüzünden semaya bakanlar Parlak yıldızları görürler. Sema ehli de yeryüzüne baktığında iman sohbeti yapılan meclisler öyle parıl parıl parlarlar. Ve onları Cenab-ı Hak şahit tutarmış o akşam sohbete gelip de diz çöküp senin rızan için senin dinini, davanı, isimlerini, sıfatlarını, Kur'an'ını okumak, anlamak için bir araya gelmişler. Cenab-ı Hak da dermiş ki bütün meleklerine siz şahit olun, bu akşam onların günahlarını affettim dermiş. Şimdi bundan daha çok keyiflenecek ne var değil mi? Şimdi buna insan gülmesinde, keyiflenmesinde neye keyiflensin ya? Hakikaten bundan daha büyük bir mükafat olamaz. Cennet bile bundan daha büyük mükafat değildir. Niye? Çünkü affedilmemiş bir insana cennet bile cehennem olur ya. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda o suçlarla, günahlarla insan nasıl duracak ya? Cenab-ı Hak meccanen affettim diyecek ki o da inşallah şu beraberliklerle mümkün. Şimdi ancak ve ancak şuradaki safi insanlar, sabi çocuklar, belki beli bükülmüş ihtiyarlar, onların hürmetine biz de arada inşallah kaynayacağız. Arada biz de inşallah Cenab-ı Hakk'ın affına, rahmetine, merhametine mazhar olacağız. Şurada gelip bir anda hani böyle adam değil mi şöyle bir fotoğraf çekinirken bir an orada bulunuyor, kareye giriyor, şipşak çekti ya, tamam artık ebedileşti. O devamlı kalıyor değil mi orada? O görüntü bozulsa da oradakiler dünyanın dört bir yanına dağılsa da o görüntü kaldı. Şimdi şu manzara ebedi ve sonsuz olarak kalacak. Ve ahirette imdadımıza yetişecek. Şu manzaralar böyle akıp giderken hemen ya ben de orada mıydım? Bir bakacağız. Ya o akşam ne yaptım da ben gelmedim ya? Daha önemli ne işim vardı? Neydi beni bu manevi ziyafetten alıkoyan diye bazı günler gelemediğimiz günler için öyle pişman olacağız ki. Cenab-ı Hak inşallah şu manevi ziyafetten nasibimizi kesmesin. Şu çeşmeden kana kana içmeyi, doymayı, dolmayı nasip etsin. Şimdi bugünkü dersin mevzuu da İmandaki huzur ve lezzet. Bu ders çok çok önemli. Niye önemli biliyor musunuz? İnsanları ahlaksızlığa, günahlara, süfliyata sevk eden en büyük sebep insandaki haz düşkünlüğü, zevk düşkünlüğü, insanda lezzet alma ihtiyacı. İnsanda nebati, hayvani kuvvelerin tatmini, telezzüzü, hürriyeti vardır diyor. Yani insan zevksiz, lezzetsiz, hazsız yapamaz. Soruyorum ben, akşama kadar koşuşturuyoruz değil mi? İşe gidiyoruz, eve gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Devamlı hareket halinde müthiş bir koşuşturma var. Bu koşuşturmanın hepsinin hedefinde haz yok mu? Lezzet yok mu? Zevk yok mu? Neyin peşinde koşuyoruz? Havada uçan, karada kaçan, denizin altında yüzen bütün mahlukatın koşuşturmaları ne için? Hepsini koşturan bir lezzettir. O lezzetinin peşinde koşar. Şimdi Öyleyse bizi dışarıdaki anlık, fani, geçici, süfli, pis zevklerden kurtaracak olan ancak ve ancak imandaki zevki keşfetmek. Şimdi bir yerde çok enteresan bir ifade var. Tam bir psikolojik tespit bu. İnsanda tatminsizlik dediğimiz mesele, yani kalp ve ruhun gıdasızlık ve vazifesizliğinden neş'et eden sıkıntılarla meyhanelere diyor. Bak, tatminsizlik insanda sıkıntı halini doğuruyor. Yani insan şimdi maddeten aç kaldığında hatırlarsanız Ramazan-ı Şerif'te iftara yakın böyle açlık insanı geriyor mu? Trafikte falan hep kavgalar, şunlar bunlar falan bakıyorsun. Allah Allah, nedir bu? Maddi açlık insanı geriyor. Manevi açlık daha çok geriyor insanı. Gerginleşiyor insan. Manen aç kaldığı zaman saldırganlaşıyor. Stresler, bunalımlar, sıkıntılar tam o anda o boşluktan kaynaklanıyormuş. Bir ikincisi vazifesizlik de öyleymiş. Mesela insan hastaneye yatırıyorlar mesela, ayaklarını kullanamadığı zaman sıkıntı çekiyor değil mi? Yürüdüğü zaman nasıl lezzet alıyor? Bak, her azanın lezzetini Cenab-ı Hak o azanın, o organın, o latifenin, o duygunun vazifesinin içine koymuş. O yüzden onun tatili, yani durgunlaşması, iptali, kullanılmaması bir azaptır, ızdıraptır. Elinizi kullanmamanız ızdıraptır, bir azaptır. Aynı onun gibi gözünüzü kullanmamanız bir ızdıraptır, bir azaptır. Bütün maddi organlar kullanıldıkça lezzet aldığı gibi manevi latifelerin de kullanılmaması nedir? Aynı onun gibi azaptır, ızdıraptır. Fabrikaya ham madde gelmezse bütün makineler boş kalmak zorunda. O latifelere, demek şu insan dediğimiz manevi fabrikaya da manevi ham madde gelecek ki ne yapacak insanı? Bütün duygularını çalıştıracak. İşte insanın bütün duygularını tatmin eden, bütün latifelerini doyuran, insanı hazda, zevkte, lezzette diğer bütün mahlukatın üstüne çıkarıp da dünyadayken cennetten bile vazgeçecek seviyeye çıkaran imanmış iman. Tamam da ya bu imanın nasıl bir lezzeti var ki insan bu imandaki lezzet uğrunda cennetten bile vazgeçsin? Şimdi bizim imanımızın derecesini biraz kontrol edelim mi? Şimdi bizim imanımız dünyadaki lezzetlerden bile bizi vazgeçiremiyorsa bu iman bizi ahiretteki ebedi cennete ulaştırması zor. Niye? Çünkü dünyada başımızı secdeye götüremiyor. Gücü o kadar yok. Bize hükmedemiyor. Dolayısıyla böyle bir imandan ahirette ebedi saadete götürmesini beklemek abestir. O yüzden kendimizi bu şekilde test edebiliriz. Beni dünyada cehenneme götüren amellerden muhafaza edemeyen bir iman ahirette de cehennemden ne yapamaz? Muhafaza edemez. Öyleyse bu mevzu çok önemli. İmanımızın kuvvetlendiğini nereden anlarız? İman kuvvetlendikçe imandaki zevk, lezzet, haz, tatminiyet, itminan Ve doyum hali dışarıdaki günahlara insanı meylettirmez. Dışarıdaki ne kadar cazibedar, ne kadar çekici, ne kadar böyle alayişli, numayişli de olsa insan dönüp de onlara ne yapmaz? Meyletmez. İşte iman insanı günahtan da böyle muhafaza ediyor. Şimdi okuyacağımız kısım tam bir insan tahlili ve bununla beraber imandaki insanın hissettiği emniyet, tatminiyet, lezzet, zevk, doyum, haz, bütün bunları anlatacak. Allah'ın varlığının bilinmesi. Allah benimle beraber. Her halimi gören, üzerime titreyen, her halime kanat geren bir Rabbim var. Şimdi Allah'ı hissetmek. Şimdi düşünün, cennetten bir lezzeti hissetse insan dünyayı unutur. Öyleymiş, cennet lezaizi insana dünyayı unutturuyormuş. Dünyadaki bütün lezzetleri bir anda unutuyor. Adamlar reklam yaparken ne diyor? Bu zamana kadar bildiğiniz bütün tatlıları unutun. Dünyanın bütün lezzetlerini unutturuyor cennetin lezaizi. Şimdi cennetin menbaı nedir? Kaynağı nedir? Cennetin menbaı, kaynağı da Cenab-ı Hakk'ın esmasıdır. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın marifetinde, Allah'ın tanınmasında, isimlerinin bilinmesinde insan terakki etse, her bir ismin bir lezzeti var ki o da cenneti unutturuyormuş. Cennetteki lezzet dünyayı unutturuyor. Bir de rü'yeti cemali ilahi dediğimiz Cenab-ı Hakk'ı bilmek, tanımak, o da cenneti unutturuyormuş. Şimdi cennetin bir lezzetini hissettiğinizde dünyayı unutturur. Bir de düşünün Allah'ı hissetmek. Nasıl olacak ya, tamam da Allah hissedilir mi? Allah somut bir kavram değil ki. Ben şimdi bunun soğukluğunu hissettim. Tahtayı hissettim, ışığı gözümle hissettim, yemeğin tadını dilimle hissettim, değil mi? Kuşun sesini kulağımla hissettim ama Allah'ı neyle hissedeceğim? Şimdi annenin şefkati somut mu, soyut mu? Soyut bir kavram değil mi? Somut değil. Dokunamazsınız. Beş duyu organınızla annenizin şefkatini kontrol edemezsiniz. Hissedemezsiniz. İnsan onu hissediyor mu? Değil mi? Şöyle bir dokunuşunda ruhunuza onun lezzeti akmıyor mu? Bir göz kırpışı, yavrum deyişi insanın iç dünyasını lezzetle doldurup taşırıyor mu? Bu nedir biliyor musunuz? Bu doğduğunuz günden bu zamana kadar sizin için yaptığı fedakarlıkların tamamından sizin yaptığınız bir çıkarımdır bu. Bunca fedakarlığın arkasında kim bilir benim için canını verecek bir şefkat, bir merhamet var diye ne yaptınız? Bu zamana kadarki tecrübeleriniz, annenizin icraatları, annenizin size karşı olan şefkat ve merhameti hakkında size bir bakış açısı kazandırdı. Yani sizin için şefkatle dolmuş bir baraj var annenizin sinesinde. Şimdi o dokunuş öyle bir sevgiden geldiğini bildiğiniz andan itibaren ruhunuza lezzet akıyor mu?
Hep örnek veriyoruz ya, birisi şöyle otururken birisi gelse sizin saçlarınızla oynasa bir anda sinirlenirsiniz değil mi? Ne oluyor ya? Kim bu? Kimsin sen falan deyip böyle bir anda gerginleşir insan, sinirlenir. Sonra başınızı şöyle çevirip baktığınızda anneniz olduğunu keşfettiğiniz andan itibaren aynı dokunuşlar lezzete dönüşür mü? Ya ama dokunan el aynı el, dokunulan baş aynı baş. Hiçbir şey değişmedi ki. Değişen ne oldu sadece? O dokunuşun arkasında sizin için canını verecek kadar büyük bir şefkat ve merhamet sahibini olduğunu keşfettiniz. Onu keşfettiğiniz andan itibaren onun dokunuşları size lezzet oldu mu? Zevk oldu mu? Ruhunuzu doyurdu mu? Onun daha üstünde bir şefkat, merhamet tanıdınız mı hiç? Şimdi düşünün bakın. Annesinin dokunuşundan ruhu lezzetle dolan bir insan. Bir de bütün kainattaki, bütün dünyadaki annelerin tamamını yaratan ve şefkatle donatan, bütün mahlukatın annelerindeki şefkati de veren, Rahmanur Rahim olan Cenab-ı Hakk'ın dokunuşunu insan hissetse, inanın dünyada cennetin çok çok daha ötesine geçer. Hani bana seni gerek seni dedirten nedir? Cennet cennet dedikleri birkaç köşkte 3-5 huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni dedirten nedir? Yani cennetten de dünyadan da tüm lezzetlerden de vazgeçirecek bir zevk var. O da nedir biliyor musunuz? Allah'ı hissetmek. Allah Allah. Cenab-ı Hakk'ı hissetmek. Cenab-ı Hak kendi varlığını bize hissettirsin. Şefkatini bize hissettirsin. Sonsuz merhametinden bir damla gönlümüze düşse var ya, aman ya Rabbi ya. Şimdi gelecek ifadeler bu noktada çok önemli. Bakın ne diyor. İnsan binler çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetler ile mütelezziz olacak bir zihayat makine. Şu cümleyi biraz tefekkür edelim. Şimdi affedersiniz, ahırda bir keçi besliyorsunuz. Keçiyi mutlu etmek için ne lazım? Önüne otunu koydunuz, suyunu da koydunuz, başını sokacak bir de ahırı var. Şu karda kıyamette dışarıda kalmadı. Dünyanın en mutlu keçisi mi? Daha çok mutlu etmek isteseniz, mekanı şöyle donatsanız mesela karton piyerler, ışıklar, şunlar bunlar değil mi? Şöyle güzel, konforlu, lüks bir mekan yapsanız daha çok keyiflenir mi? Farkına bile varamaz. Bırak keyiflenmeyi. Şimdi bakın, sınırlı sorumlu, daha ilerisi yok. O kadar. Alabileceği lezzetler 3-5 taneyi geçmiyor. İnsan öyle mi ya? Çok garip bakın. İnsanda o kadar muazzam cihazat, latifeler, duygular var ki ya. Çok ince ince nakışlar yapıyorlar değil mi süsleme yaparken? Ya bundan da lezzet alıyor insan ya. Cenab-ı Hak da yeryüzünde değil mi o çiçeklere çok ince ince nakışlar yapmamış mı? Çiçeklerin üzerindeki o ince nakışları görüp de keyiflenen herhangi bir hayvan duydunuz mu? Belli ki o nakışlar, süslemeler doğrudan doğruya bize. Muhatap biziz. Niye? Çünkü doğrudan doğruya bizi hesaba katarak yapılmış bir süsleme bu. Bizden başkası o süslemelerden zevk alamıyorsa belli ki muhatap biziz. Masraf bizim için ve tamamı bize. Bu nokta çok önemli. Şimdi oraya gelecek.
Ve gayet derecede acziyle beraber hadsiz maddi ve manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrıyla beraber hadsiz zahiri ve batini ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen devamlı zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken insan bu. Binler çeşit elemler alabilir, binler çeşit lezzetler alabilir. Devamlı maddi ve manevi düşmanları var. Gözle görünmeyen mikroptan, taundan, tufandan, depremden her an başımıza gelebilir. Şimdi hayata bakın şimdi. Sonra devamlı zeval ve firak tokatlarını yiyen. Yani hayat tamamen ayrılıklarla, ölümlerle, değil mi? Ayrılık acılarıyla dolu. Mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken. Bir yerde çok güzel bir örnek veriyor buna da. Bir yolda gidiyorsunuz diyor. Giderken birisi geldi, yolunuzu kesti, ceplerinizi boşalttı. Birisi geldi, biraz sonra geldi, elbiselerinizi soydu. Biri geldi, organ mafyasıymış, organlarınızı aldı. En son bir canınız kalmıştı, birisi de geldi, canınızı aldı. Şimdi bu gidişat nedir? Nedir bu yolculuk? Bu yolculuk çok acı, çok dehşetli bir yolculuktur. Hayali bile insanı ürpertir. Soruyorum ben. Şimdi Allah bilinmediği takdirde şu hayat yolculuğu böyle mi değil mi? Önce gençliğimizi alıyor, sağlığımızı alıyor. Sonra yavaş yavaş organlarımızı alıyor. Adam göz görmez oluyor, ayak tutmaz oluyor. En son bir canımız kalmış, en son o da alınıp gidiyor. Bu yolda devamlı yağma var. Bu yolda devamlı gangasterler var. Bu yol devamlı kaybetme yolu ya. Hep devamlı soygun var. Hayat böyle mi değil mi? Gidiş nereye? Her şeyini kaybettiğin, değil mi, bir diyara gidiş var. Şimdi bakın ne diyor? Birden iman ve ubudiyetle Allah'ın varlığını bildiğiniz andan itibaren. Bir ara Rusya'dan Rauf Doktor diye birisi gelmişti de Sungur abi Allah razı olsun hayattayken onları getirip gezdirmişti. Bu zat Azeri asıllı fakat komünist Rusya'sında dinsiz olmuş. Ateist, inançsız. Ben diyor bazen düşünüyordum. Düşünürken adeta canım çıkacak gibi oluyor diyor. Çünkü diyor bir gün ben öleceğim, annem ölecek, babam ölecek. Hatta böyle çiçeklerin solacağını bile düşünmek beni çıldırtıyordu. Diyor ki bir gün diyor arkadaşlarla bir araya geldik. Arkadaşlar ne yapalım? Bu hayat gidiyor, gençlik gidiyor, bitiyor. Ne yapalım? Bir şeyler yapalım. Daha çok yaşayalım hayatı. İki gece uyumayalım, bir gece uyuyalım. Daha çok hayattan lezzet alalım. Akşam diyor yemeğine Almanya'ya gidiyoruz, bilmem sabah kahvaltısına bir yerlere gidiyoruz. Para da var. Bir zaman sonra diyor sıhhatimiz bozuldu. Artık hayattan da lezzet alamaz hale geldik. Öyle bir oldu ki diyor, devamlı böyle öleceğimi düşünmek diyor, içimden diyor sanki böyle ateş püskürüyor diyor. Ben sahipsiz bir mahlukum, çaresizim, sahipsizim, kimsem yok ve benim için kaçınılmaz bir yokluk, hiçlik, yılanların, çıyanların cirit attığı toprağın altına girip orada yok olup gidiş var. Başka da hiçbir şey yok. Bunları düşündükçe kafayı yiyorum diyor. Çıldıracağım artık diyor.
Sonra Cenab-ı Hak nasip etmiş. İlk diyor Haşir Risalesini okuyunca öldükten sonra dirilmenin varlığı, Allah'ın varlığı, bunları öğrenince diyor kitabı başının üstüne koyup odanın içinde dönmeye başlamış. Şimdi bir insan için bundan daha büyük bir buluş var mıdır? Ya Allah'ı bulmuş ya. Çünkü Allahsızlık nedir biliyor musunuz? Öksüz, yetim, çaresiz, ağlayacak ağlayacağı merci yok. Dua edecek ellerini kaldırıp kimden isteyecek? Yok ki. Onun dünyasında hiçbir şey yok. Tamamen çaresiz. Ve onu bekleyen bir sürü düşmanlar ve en dehşetlisi de ölümün ağzına adım adım gidişine hiç kimse engel olamıyor. Şimdi öyle dehşetli bir hal ki ne diyor biliyor musunuz bunu anlatırken? Cehennemi cismani diyor. Yani o ahiretteki ateşli alevli cehennem var ya. Arif olan bir mümin için, yani Allah'ı ahireti tam bilen bir mümini götürüp o cehennemin ortasına koysalar, asiye kafirin, yani Allah'ı tanımayan, bilmeyen, hayatı bomboş olan, ahireti de bilmeyip de her şeyin yokluğuna inanan isyankar kafirin cehennemi manevisine nispeten dünyadaki cehennemi manevi, manevi bir cehennem var. Bu cehennemi manevisine nispeten cennet gibidir diyor ya.